Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okula hazırlık videosu çekiyorum. Yanımda hiç kimse yok. Neyse. Başlayalım. Ben en son video çekmiştim ama o videoda video sürem vardı. Çekemedim falan. Çok uğraştım ama olmadı. Dün çekmeye çalışmıştım. Bugün çekeceğim şimdi. Ne zamandır video gelmediği için üzgünüm. Bu aksaklıklardan dolayı şimdi partlı partlı bir sürü video çekeceğim. Sorun yok. Dün biraz ilerledim videoda ama hiç sorun değil. Şöyle bir kapibara sticker'ım var. Bu videoda da ne diye sorarsanız defterlerimi süslüyorum. Aa, yaram. Arkadaşlar videoyu açarken bakın ne yaptım. Dur. Şuramı yoldum. Ah, çok acıyor. Neyse. <laughs> Acımıyormuş gibi devam edelim. İlk önce defterlerimi göstermek istiyorum size. Bu benim okuldaki İngilizce şeyimin defteri. Hayat bilgisi defterim. Hepsi çok süslü değil mi arkadaşlar? Bu da benim İngilizce kursumdaki defterim. İngilizce kursuna gideceğim. O da onun defteri. Şimdi bu okuldaki fen bilgisi defterim. 3. sınıfa geçiyorum bu arada. Bu matematik defterim. Bu da Türkçe defterim. Ama arkadaşlar fark ettiyseniz bu 3 kitap hiç şey değil, süslü değil. Ben de bugün 3 defteri süsleyeceğim. İlk önce fen bilgisinden başlamak istiyorum. Ama bir de şunu göstereyim ben size. Tada! Resim defterim. Kaç sayfa? 15. Bunlar kaç sayfa? Bu 72 sayfa. Bu da 72 sayfa. Bu da 72 sayfa muhtemelen. Aa yok, bu matematik 96 sayfa. Türkçe 72 sayfa. Fen 72 sayfa. Bunlar zaten söyleyeyim hadi hemen. Nerede yazıyor? Yazmıyor. 72 sayfa bu. Bu kaç sayfa? Bu da 80 sayfa. Şimdi bunlar bize gitmedi ama neyse. Aa, daha çok yolundu. Devam. Alalım fen bilgisi kitabımızı. Bantımızı da alalım. Burada bu benim yatağım. Vlog da gelecek. Odamı gösteriyorum vlog. Ama şu anda acayip dağınık. O yüzden bugün olmaz muhtemelen. Hop.
Alalım. Koyalım. Keselim. Fen bilgisine kapibara yapmak istedim. Kesiyorum ben bunu. Siz de o sırada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben boşuna mı yapıyorum arkadaşlar? Video çekiyorum işte ne güzel. Empati kurun bir. Siz video çekseniz, hiç kimse sizi beğenmese, abone olmasa. Kaç videom var benim ki? Bilmiyorum. Ama çok videom yok. Ama 41 abonem var. Veya 40. Çok az. Bir 40 oluyor, bir 41 oluyor. Bir 40 oluyor, bir 41 oluyor. Olmaz ama böyle ya. Üzülüyorum ben de. Bizim de canımız yok mu ya? Üzgünüm, biraz abarttım galiba. Hayır ya, abartmıyorum bence. Ama ben konuşurken kapibarayı bitirdim. Şimdi yapıştırmak kaldı. En son mu yapıştırsam ya? Arkadaşlar bu arada yapıştırırsam şu şekilde olacak, çirkin olacak ya, bilmiyorum. Biraz şuraya şöyle yapıştırsam, şu yazıyı kaybetsem şöyle. Ama bu sefer de buralar boş kalacak. Bekleyin arkadaşlar. Nasıl yapacağım şimdi? 2 dakika bir bakmayın. Odamda ilerliyorum da. Bir tane daha kapibaram var. Onunla yaparım diye düşündüm. Geldim. <laughs> Kapibara. Bu üstteki kapibara. Şimdi muhtemelen bunu buraya yapıştırırsam böyle, diğer kapibarayı da şu şöyle üste yapıştırırım. Nasıl olur? Aa, saçım. Şöyle mi? Ay kötü olur ya. Bilmiyorum. Şöyle bir kıvırayım şunu. Yok, kıvırmayayım. Dur. Ne yapacağım? Başka bir kapibara lazım bana. Kapibaralar, kapibaralar. Bekleyin arkadaşlar. Size de getiremiyorum ama çok üzgünüm. Birkaç tane kapibara buldum. Onları getireceğim. Nerede? Heh. Bir de bu var.
İki tane daha kapibara buldum. Bir tanesi böyle. Kapibara'nın bubble tea'sini mi alsam? Ay keşke eliyle tutmasaydı ya. Bir de böyle bir tane var. Şu kapibaraları alırım diye düşündüm de. Ben bunu buraya koyar yine çok boş kalacak. Bunlar çok küçük. Bu kapibarayı da kesip yani buraya yapıştıramam. Sığmaz. Ama bu daha büyük. Ama bu daha güzel. Böyle. Bunun bubble tea'sini almak istiyorum ama kapibaraya yazık olacak. Bir de elleri orada kalacak. Ya bilmiyorum. Bekleyin. Başka kapibaram yok. Başka kapibaram yok. Oh my God. Para mı yapıştırsam arkadaşlar? Hamburgerim var. Sonra canım Coca-Cola'm var. Ya bilmiyorum. Tost mu yapıştırsam? Ya bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir tane bundan buldum. Bunu böyle ama çok kötü olacak. <gasps> Bantım dolandı. Bekleyin, benimle gelin. Şimdi bakmamız lazım. Bakın. Şuralara sadece benim yüzümü görseniz olur mu? Olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor. Oluyor. Heh, tam şu anda. Ay yok. Şu anda çok zor durumdayım. Getirdim. Hop. Bakıyorum da. Ay, sizin görmemeniz lazım. Görmüyorsunuz değil mi odamı? Görmeyin. Tamam mı? Bubble tea mi olsaydı ya? Keşke. Arkadaşlar şöyle bir tane tost var. Bu arada odama... Ay gördünüz artık. Bakar mısınız şu fotokopilere? Devasa! Devasa dedim bir sürü. Bilmiyorum. Hangisi olsa. Ekranda tabii siz görmüyorsunuz ama şu anda AE kilidi yazıyor. Ama bilmiyorum ne olduğunu. Devam.
Yok yok. Uyumlu bir şey yok. Aa arkadaşlar. Para var. Para olur mu? Bekleyin. Tamam. Allah, yatağım çok gözüktü. Olmazsa ilk önce vlogu yüklerim. Şimdi arkadaşlar bu üstte şu paralarımı yapıştırsam. Şöyle falan. Ama kapibarayla olmaz. Sen kesin kapibaralı olacak. O kadar eminim ki. Hadi bu kapibarayı yaptım. Bu buraya yok. Ya yazı olmasa keşke. Aa, keşke tersten başlasaydım böyle. Aa yok. Bunun da arkası kötü. Aa arkadaşlar aklıma. Ben bir dahiyim. Ben bir dahiyim. Ben bir dahiyim. Ben bir dahiyim. Karnım gurulduyor. Neyse. <laughs> Şimdi bir saniye. Çantanın içinden bunları çıkarttım arkadaşlar. Bunlar benim sticker şeylerim işte ya. İsim etiketlerim. Şöyle şuraya yapıştıracağım. Ama öyle de kapibarayı yapıştıramam mı? Kediyi kapatır. Tamam, kediyi kapatsın. Bekle bir bakmam lazım. Kediyi inşallah kapatıyordur. Yoksa çok fena olur. Şimdi bunu buraya yapıştırdım. Kapibarayı da buraya yapıştırdım. Yok arkadaş. Kedi keseyim. Bekleyin, kediyi keseceğim. İnşallah şu anda sticker'ı mahvetmiyorumdur, etiketi. Mahvettim. Böyle oldu. Biraz kötü oldu sanki ya. Bekle. Bekleyin. Olmadı. Olmadı. Bakayım. Oldu. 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 Kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu şekilde oldu. Yazıyı kapattı böyle. Ben de kapibarayı buraya yapıştıracağım ya. Böyle. Ama şurayı biraz da kesmem lazım.
Burayı şöyle. Burayı. Yok. Biraz daha burayı yaklaştırırsam da E harfim gözükmeyecek. Bir şey olmaz. Lif Miray olur. Lif. Asper yoksa da güç. Ne alaka? Ne alaka? Açtım. Tada. Bunu yapmasam olmaz. Olmayacak arkadaşlar bunları yapmazsam. Aa, Lif Miray olacak. Olmaz. Lif Miray olmaz. Lif Miray. Lif Miray. E'si gözükmüyor. E'si gözükmüyor. Oraya ne yapacağım ben? Oraya ne yapacağım? Aklıma bir şey geldi. Yapacağım onu. Ha, yo yaptım. Yo yaptım. Ama kötü mü oldu? Yamuk mu? Arkadaşlar yamuk mu oldu? Hayır olmadı. Çok güzel oldu. Sabitleyelim iyice. Tada. Şimdi arkadaşlar ben bu çok boş kaldı gibi hissediyorum. Şu kapibarayı buraya mı yapıştırsam? Bir kesip bakalım. Böylesine bir kestim. Şimdi bunu kesmeseydim keşke. Şimdi burası böyle olacak zaten. Bu fen gözükecek. Zaten şu kağıtlar da olmayacağına göre. Böyle nasıl oldu? Bakayım. Berbat oldu. Bakın arkadaşlar size de göstereyim. Bence kötü oldu. Sizi bilmem ama sizi şu anda duyamadığım için bence zaten kötü oldu. Çok kötü oldu. Ay o işte ama çok boş kaldı ya. O işte başka bir Ama ben bunları yine kullanacaktım. Ben bunu kullanacaktım. Bakın arkadaşlar, şöyle minik kapibaralar buldum böyle. Şu kapibaralarını alacaktım. Hatta bir tane almıştım önceden dün. Buna yapıştıracaktım onları. Ama yok ya. Aynen olmaz. Bence güzel oldu ya. Bakın kapibaralı. Bence gayet güzel oldu. Yorumlara yazın diyeceğim de yorumlarım kapalı. Bir PKXD videosu veya bir short'a yazabilirsiniz. İşte videonun adını yazıp işte şu şu videoda bence defter çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Kapibara da kahvenin içinde çok güzel falan yazıp atıyorum işte ya. Böyle oldu. Ama arkadaşlar ben dünkü videomu çekemedim. O yüzden bir tane daha mı yapsam? Hayır, kendini tut Miray. Kendini tutman lazım kızım. Part 2 gelmeli. Part 2'yi bugün mü çeksem? Part 2'yi bugün çek. Part 2'yi bugün. Bugün Part 2 gelecek. Makasla iş olmaz. Part 2 gelecek muhtemelen bugün. Nasıl? Çok ses çıktı. Bu arada bu kedi de böyle kaldı. Gariban. Bu kediyi şimdi nereme yapıştırsam? Alnıma yapıştıracağım. Yok, yanağıma yapıştırayım. Güzel oldu. Sevdim ben. Ama garip oldu ya. Dur, boynuma yapıştırayım. Daha güzel oldu. <laughs> Daha çok yapıştı bu sefer. Tamam. O zaman bugünkü videomuzun, bugün değil, şimdiki <laughs> videomuzun sonuna geldim. Çünkü bugün videomu devamını şey yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Şurası. Fotokopi değil. Sizin tabletinizin veya telefonunuzun veya bilgisayarınızın aşağısı. Şöyle. Fotokopi değil. Bu değil. Aşağısı. Burası. Böyle. Like de var orada. Abone olun.